Herkese Atina'dan sevgiler, herkese Atina'dan merhabalar. Müze geziyorum serisinin 8.sini çekiyorum şimdi. Hayatınızda hiç Mücevher Müzesi'ne gitmiş miydiniz? Eğer ki gitmediyseniz bu videoyu izlemeye devam edin. Hadi birlikte Mücevher Müzesi'ni gezelim.
İlk girişte birinci kata çıkarken burada müzenin nasıl kurulduğunu ve ürünlerin, eşyaların nasıl toparlandığını gösteriyor. Bunu da okuyabilirsiniz istiyorsanız. Yan tarafta da İngilizcesi var zaten.
Bu görmüş olduğunuz müzede mücevher yapımının tarihine ve sanatına adanmış toplam 4000'den fazla mücevher ve küçük süs eşyadan oluşan 50 koleksiyondan oluşmaktadır. Bu bir sergidir. 3000'den fazla eser sergilenmektedir içeride. Antik Yunan sanatından, Bizans sanatından ve dünyadaki tüm eski medeniyetlerden, dünya kültürlerinden, doğadan ve teknolojiden, Perslerden, Mezopotamya'dan aklınıza ne gelebiliyorsa. Ayrıca her camakende gösterilen ürünün alt tarafında, sağ alt köşesinde hangi imparatorluktan, hangi medeniyetten, doğadan mı, neyden esinlenildiği mutlaka yazıyor. Orada göreceksiniz. Ve ileride size ayrıca bir koleksiyon göstereceğim. Bu koleksiyonda Sultan Süleyman'ın, yani aynen doğru duydunuz, Sultan Süleyman koleksiyonu, onu da size gösteriyor olacağım mutlaka. Mesela burada Neolitik dönem ilham alınmış. Çünkü genelde baktığınızda çok araştırma yapmışlar. Bütün eski resimlere, eski heykellere, eskiden gelen ürünlere, eskiden gelen çizimlere, eski medeniyetlere bakıp birebir hemen hemen aynısını yapmışlar. Mesela burada da Truva. Truva'dan esinlenerek alınmış. Şimdi size heykeli göstereceğim. Bu heykeldekinin hemen hemen aynısını yapmaya çalışmışlar. Bana göre aynısını yapmışlar ama tabii siz ne dersiniz bilemiyorum. Size bahsetmiş olduğum heykel, görmüş olduğunuz gibi buradaki tacın aynısını yapmışlar.
Bu arada ayrıca Yunanistan'da engelli ziyaretçiler için erişebilir olacak şekilde tasarlanan ilk müze bu görmüş olduğunuz müze.
Bu arada bu koleksiyon spermden esinlenerek yapılmış bir koleksiyon.
İçeride küçük bir izleme odası var. Bu mücevherleri nasıl yaptıklarını gösteriyorlar. Bunu da izleyebilirsiniz.
Her koleksiyonun yanında mutlaka yazıyor gelirseniz eğer. Mesela burası Mezopotamya'ya ait.
Ve bu görmüş olduğunuz eserler de Muhteşem Süleyman, yani Sultan Süleyman'dan esinlenerek yapılmış ürünler. Daha içeride çok ürün ve çok eser var ama ben size hepsini göstermek istemedim. Benim için değişik bir deneyimdi ve çok hoşuma gitti. Eğer ki siz de müze gezmeyi seviyorsanız buraya da mutlaka uğrayabilirsiniz. Herkese Atina'dan sevgiler. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın umarım güneş sizin için doğar. Her ne istiyorsanız size onu getirir. Bu arada videoma like atıp beni de takip etmeyi unutmayın. Bunu size hep hatırlatıyorum ara sıra videolarımda ama ne olur kusura bakmayın. Çünkü YouTube'un algoritması bu şekilde çalışıyor. O yüzden izleyip hemen geçmeyin ve bana da like atıp beğenirsiniz. Ben de mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.